İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıfatlar ve onların almış olduğu takılardan söz edeceğim. İngilizce'de sıfatlar genellikle takılarla birlikte kullanılır. Dolayısıyla sıfatları öğrenirken onların almış olduğu takıları da öğrenmemiz gerekir. Takılar, prepositions, daha önceki videolarımda da anlatmaya çalıştığım gibi veya sizlerin özel çalışmalarında sık sık karşılaştığınız gibi at, in, on, off, about, from, by, for, without, with gibi kelimelerdir. Bunlara takılar yani edatlar, İngilizce olarak da prepositions'lar diyoruz. Bunların nasıl kullanıldığını aşağıdaki örneklerde izah etmeye çalışacağım. Cümleleri analiz ederken o cümleler içerisinde hangi preposition'ın ne amaçla, ne anlamda kullandığını da dikkat etmemiz gerekir. Başlamadan önce bu preposition'larla ilgili genel bir açıklama daha yapayım. Preposition'lardan sonra, yani at kullandık, in kullandık, on kullandık. Bunlardan sonra bir isim kullanılabilir. Ya da bir fiil kullanmamız gerekirse bu fiil ing'li olur. Yani ing takılı fiil diyelim Türkçe olarak. Şimdi örneklerimize bakalım. Be afraid. Be afraid. Afraid aslında sıfat olarak korkmuş demek. Ama sıfatları fiilleştirebilmemiz için onu be fiiliyle beraber kullanıyorduk. O zaman be ile beraber kullanırsak yani korkmuş olmak gibi anlamı taşır. Yani korkmak. Bütün sıfatları böyle be fiiliyle kullanıyoruz. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Sıfatların kullanılmış olduğu başka fiiller de vardı. Örneğin look, seem, appear, feel gibi fiiller. Onlarla da sıfatları kullanabiliyoruz. Bu konuda bir tereddüdünüz varsa bundan önceki videolarımda onunla ilgili açıklamaları da bulacaksınız. Ama bu videomda sadece be fiili olarak alıyorum sıfatları. Be afraid. Korkmak. I am afraid of the dark. I am afraid of the dark. Karanlıktan korkuyorum ya da karanlıktan korkarım. Bakınız, demek ki afraid sıfatı of takısıyla beraber kullanıyor. Yani bir şeyden korkmak anlamına geliyor. Şimdi bu of olmadan bu anlamsız olur bu cümle. Onun için afraid of diye öğrenmekte yarar var. İkinci örneğimize bakalım. I am not afraid of you. I am not afraid of you. Korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Demek ki bir preposition, of preposition'ı, ondan sonra bir isim kullandık. I am afraid of making mistakes in exams. I am afraid of making mistakes in exams.
I am afraid of. Korkuyorum. Neden korkuyorum? Şimdi fiil kullandık. ING'li fiil oldu. Make mistake. Make a mistake. Hata yapmak. Make mistakes. Hatalar yapmak. Sınavlarda hatalar yapmaktan korkuyorum. O halde ING'li make fiilinin ING'li halini of'tan sonra kullandık. What are you afraid of most? What are you afraid of most? En çok neden korkarsın? Bakın, soru cümlesi olduğu için what, yani of'tan sonra kullanacağımız isim, yani şurada kullanmış olduğumuz make mistakes ya da you gibi ifadelerde bunu what olarak başta kullandık. Dolayısıyla burada sanki bir isim yokmuş gibi algılanmasın. İsmi burada. Ne olan bir şeyden korkuyorum. O halde neden korkuyorsun? Most, en çok. Diğer bir sıfat angry. Kızgın, küsmüş, darılmış anlamlarında gelir. Be angry, kızgın olmak diyelim. Şimdi angry'nin bu şekilde kullanılmış olduğu preposition'lar bakınız biraz farklı. Önce birisine kızmak, birisine darılmak gibi anlamlar taşıyorsanız onu with'le kullanabilirsiniz. She is very angry with him. She is very angry with him. Ona çok kızgın. Angry with. Ya da at'le kullanırsınız. At preposition da kullanılabilir angry ile beraber. Please don't be angry at me. Lütfen bana kızma. It is not my fault. It is not my fault. Fault, hata. O benim hatam değil. Angry at. Yine bakalım. The mother is very angry at his daughter, but the father isn't. The mother is very angry at his daughter. Kızına çok kızgın. Anne kızına çok kızgın. Angry at. But the father isn't. Fakat baba değil. Babası kızmamış. Why are you so angry with me today? Bana niye bu kadar çok kızgınsın bugün? Why are you so angry? So, bu kadar, böylesine. So angry with me today. Eğer birisine kızmak, birisine darılmak anlamlarında değil de bir konuda kızgın olmak söz konusu olursa o zaman angry ile beraber about preposition'ı kullanılır. Yani kişilerle ilgili darılma, küsme, kızgınlıklarda with ya da at'i kullanıyoruz. Ama bir duruma kızmaktan dolayı about kullanıyoruz. He is very angry about the situation. He is very angry about the situation. Situation, durum. Vaziyet, hal. Bu duruma, bu konuya çok kızdı. Bu konuya çok kızıyor. Bakınız. Angry about.
O zaman demek ki burada bir kişiler değil, bir durum söz konusu. Ona kızgın olmayı about'la belirtiyoruz. I am very angry with you for being late. Yine bakınız, I am very angry with you. Buraya kadar öğrendik, geldik. Sana çok kızgınım. Ama neden dolayı kızgın olduğumuzu yine bir başka preposition'a bağlayarak söylüyoruz. For preposition'ı kullanıyoruz burada. For being late. Yine preposition'lardan sonra genel kural ing ile yapı kullandığı için be fiilini ing olarak kullandık. Be late, geç kalmak yapısını, yani fiilleştirilmiş sıfatı be late olarak being late. Geç kaldığın için sana çok kızgınım. I am very angry with you for being late. Benzer bir örnekte my father is very angry with me. Buraya kadar biliyoruz. Babam bana çok kızıyor. Neden dolayı kızıyor? İşte nedeni açıklıyoruz. For, yine for'la bağlıyoruz. Yine ing ile yapı. For making such a stupid mistake. For making such a stupid mistake. Make mistake, make a mistake hataydı. Böyle aptalca bir hata. Böylesine such a stupid mistake, böylesine aptalca bir hata yaptığım için babam bana kızıyor. My father is very angry with me for making such a stupid mistake. What are you angry about again? What are you angry about again? Yine angry about'la kullanınca bir olaya kızmış gibi görülüyor. O halde what burada. Yine neye kızdın? What are you angry about? Yine niye kızgınsın? Neye bozuldun? What are you angry about? Be annoyed. Be annoyed. Canı sıkılmak. Bir şeye canım sıkıldım derken kullanacağımız bir yapı. Be annoyed. Yine bakınız with'le bağlanan halleri var. I am annoyed with the manager. I am annoyed with the manager. Yöneticiye, müdüre canım sıkıldı. I am annoyed with the manager for not accepting my offer. I am annoyed with the manager. Evet, müdüre kızmış. Neden dolayı canı sıkılıyor? Yine bakın for preposition'ını kullanıyoruz. For not accepting my offer. Accept, kabul etmek, teklifimi, my offer, teklifimi kabul etmediği için müdüre canım sıkıldı. Şimdi accepting desek, for accepting, kabul ettiği için. Ama bunu olumsuz yaparsak o zaman burada bir not yapısını önde kullanmamız gerekiyor. For not accepting. For accepting, for not accepting.
He is annoyed with me. Onun bana canı sıkıldı. Benden dolayı canı sıkıldı. Ne için? For being a little late this morning. Being late, geç kalmak birazcık. A little late, biraz geç kaldığım için, bu sabah biraz geç kaldığım için bana canı sıkıldı. Bir başka örnek. He is annoyed with his team. Takım. Takımına canı sıkılmış. He is annoyed with team. Neden dolayı? For not winning the game. Not winning the game. Oyunu kazanamadıkları için takıma canı sıkılmış. He is annoyed with his team for not winning the game. Annoyed yapısını, yani sıfatını about preposition ile de kullanabiliriz. O zaman da bir şeye canı sıkılmak, bir kişiye değil de, bakınız burada bir olaylar vardı. Kişilerden söz ediyorduk. Ama burada bir şeye canı sıkılmak. Nesneler olabilir. Are you annoyed about something? Are you annoyed about something? Something bir şey. Bir şeye mi canın sıkıldı? Are you annoyed about something? Are you annoyed about something? Bir şey mi canın sıkıldı diyebiliriz. Ya da what are you annoyed about again? What are you annoyed about again? Yine neye canın sıkıldı? Yine again, yine neye canın sıkıldı? What are you annoyed about again? Bu konudaki about yerine aynı zamanda at de kullanılabilir. She is annoyed at her exam result. She is annoyed at her exam result. Sınav sonucuna canı sıkıldı. Demek ki bir olaya canımızın sıkılmasından söz edeceğimiz zaman about ya da at preposition'ı kullanabiliyoruz. Anxious. Bu da gergin demek. Anxious. Endişeli. Be anxious, endişeli olmak. Bir şeyden dolayı endişeli oluyorsunuz. Parents are naturally anxious for their children. Parents are naturally anxious for their children. Anne babalar, parents, ebeveyn yani anne babalar are naturally, doğal olarak anxious for their children. Çocuklarından dolayı endişelidirler. Demek ki kişilere bağlarken anxious'la beraber for takısını kullanıyoruz. There is no need to be anxious about it. There is no need to be anxious about it. Burada about takısı kullanılmış. Demek ki bir nesne, bir durum var. O halde bir duruma endişe etmek, bir durumdan dolayı endişelenmek söz konusu olduğu zaman about preposition'ı kullanıyoruz. Yani bir şey hakkında endişelenmek. There is no need to be anxious about it. There is no need.
Bakınız, şu there is no need to bir kalıp olarak bunu alalım. Meye gerek yok anlamı çıkar bundan. Yani üzülmeye gerek yok, düşünmeye gerek yok, oraya bir daha gitmeye gerek yok. Cümlelerini yaparken bu yapıdan yararlanabiliriz. There is no need to. Arkasından bir fiil gelir. Onu yapmaya gerek yok anlamı çıkar. There is no need to be anxious about it. Bu konuda endişelenmeye gerek yok. I am anxious about her future. Onun geleceğiyle ilgili endişeliyim. Because she is very lazy. Çünkü o çok tembel, derslerini çalışmıyor. Ne olacak işte diye endişe ediyor demek ki. Bir başka sıfat yapımızda astonished. Astonished. Bu da şaşırmak demek. Bakınız, I am quite astonished at his rudeness. Rudeness kabalık. Sıfatların önünde quite'ı kullandığınız zaman oldukça anlamını verir. Quite. I am quite astonished at his rudeness. Onun kabalığına oldukça şaşırdım. Demek ki bir olumsuz bir durumlarda bu kullanılabilen bir şaşırma. Ya da they are astonished by the bad quality of the hotel. They are astonished by the bad quality of the hotel. Yani otelin kötü kalitesinden dolayı şaşırdılar. Demek ki astonish sıfatıyla birlikte iki tane preposition kullanabiliyoruz. At ve by ikisi de aynı anlam taşıyor. İsterseniz at'i kullanın, isterseniz by'ı kullanın. Be good, iyi olmak, bir şeyde iyiyim. Be bad, kötü olmak, bir şeyde pek başarılı değilim. Be interested, ilgili olmak, bir şeyle ilgileniyorum derken yine bu sıfat yapılarını kullanıyoruz. Ama bunların almış olduğu preposition'lar var tabii. Bakınız, good ve bad sıfatları at preposition alırlar. I am good at maths. I am good at maths. Matematikte iyiyim. Yani matematikte başarılıyım. Bir şeyde başarılıysanız, bir şeyde kendinizi iyi görüyorsanız o zaman I am good at dersiniz. I am good at playing tennis. I am good at playing tennis. Tenis oynamakta iyiyim, başarılıyım. İşte dolayısıyla yine ing'li yapı kullanıldı. Ama bir şeyde kötüyseniz yine she is bad at physics and geography. She is bad at physics and geography. Yani coğrafya ve fizikte kötü, başarılı değil. You are bad at drawing pictures. You are bad at drawing pictures. Draw picture, resim yapmak. Resim yapmakta kötüsün. Yani yaptığın resimleri beğenmiyorum diye belki eleştiriyor, şaka yollu da olsa. You are bad at drawing pictures.
Eğer interested, ilgili olmak, be interested yapısını kullanmak istiyorsak o zaman da kullanacağımız preposition in'dir her zaman. In. I am interested in football. Futbolla ilgileniyorum. But my wife isn't. Fakat eşim ilgilenmiyor. But my wife isn't. I am interested in playing football. I am interested in playing football. Futbol oynamakla ilgileniyorum. Futbol oynamakla ilgileniyorum. Da yine bakın burada bir ing yapısı kullanıldı. Fiil olarak fiil, play fiilini kullandığımız için yukarıda doğrudan doğruya isim kullanmıştık. Ya da what are you interested in? What are you interested in? Neyle ilgileniyorsun? İlgi alanları nedir? What are you interested in? Ya da are you interested in taking photos? Are you interested in taking photos? Take photo, fotoğraflar çekmek. Fotoğraflar çekmekle ilgileniyor musun? Are you interested in taking photos? Diğer örnekler verelim. Bakalım ne var? Bored. Sıkılmak, canı sıkılmak. Bir üzülmek anlamında falan değil, sıkılmış olmak. I am really bored. I am really bored. Gerçekten canım sıkıldı. Yani bir şey yapmaktan dolayı sıkılıyorsunuz. Ama neden dolayı sıkıldınız? Bunu with'le veriyorsunuz. I am really bored with staying at home all day long. All day long. Bütün gün. Staying at home. Evde kalmak. Staying at home all day long. Bütün gün evde kalmak. Bütün gün evde kalmaktan dolayı sıkıldım. Yani canım sıkıldı evde, çıkayım artık dışarıya anlamına bak. I am really bored with staying at home all day long. Are you busy reading a book? Are you busy reading a book? Şimdi burada da sıfatımız busy, meşgul olmak. Are you busy, meşgul müsün diye sorabileceğimiz gibi are you busy reading a book? Hangi eylemle meşgul olduğunu sorabiliriz bakınız. Kitap okumakla mı meşgulsün? Are you busy reading a book? Bir kitap okumakla mı meşgulsün? O halde busy'den sonra hiçbir preposition kullanmadan doğrudan doğruya ing'li bir fiil koyabiliyoruz. Busy sıfatın özelliği de bu. Bakın diğerlerinde bir preposition kullanıyorduk. Yukarıdaki örneklerde olduğu gibi sıfattan sonra. Ama bu busy sıfatından sonra eğer fiile bağlayacak isek herhangi bir preposition kullanmadan doğrudan fiilin ing'li halini kullanıyoruz. Diyebilirsiniz ki I am busy cleaning the house. Evi temizlemekle meşgulüm. I am busy finishing my homework. Ev ödevimi bitirmekle meşgulüm. Doğrudan doğruya busy'nin yanına ing'li fiilimizi koyuyoruz. Ama bir isim olursa Fiil değil de eğer bir isim kullanacaksak o zaman busy sıfatını with preposition ile kullanıyoruz. Bakınız, is she busy with her homework? O ev ödeviyle mi meşgul? Bakın burada isim var. Yukarıda fiil vardı. Burada isim var. Dolayısıyla o zaman with takısını, with preposition'ını kullandık. Bir başka sıfat capable, bir şey yapmaya yeteneği olmak, bir şeyi yapabilmek anlamına gelir. Ve of preposition alır. You are capable of. Senin bu konuda yeteneğin var. Doing better, doing yapmak, better work, daha iyi iş yapmak. Than this. Senin bundan daha iyi iş yapma yeteneğin var. Demek ki yapmış olduğu işi beğenmemiş, onu sen işi bundan daha iyi yapabilirsin diye eleştiriyor. You are capable of doing better work than this. Bundan daha iyi iş çıkarabilirdin. Bu kötü olmuş. Bir diğer sıfatımız da careful sıfatıdır. Careful, dikkatli demektir. Be careful, dikkatli olmak. Please be careful. Lütfen dikkatli ol. Ama neye dikkatli ol? With my glasses. With my glasses. Bu da glasses gözlük demek. Yani gözlüklerime dikkat et anlamı çıkar. Yani onu belki kıracak veya yanlış bir yere koydu. Öyle bakın ünlem işaretle beraber please be careful with my glasses. O zaman with preposition'ı kullan. Careful sıfatını about preposition ile de kullanabiliyoruz. I am very careful about. Bir konuda dikkatli olmak. Ondan sonra fiil kullandık bakınız. I am very careful about washing my hands before eating. Yemek yemeden önce ellerimi yıkama konusunda çok dikkatliyim. I am very careful about washing my hands before eating. Careful sıfatının of ile de kullanımı var. O da bir şeye dikkat etmek. Bakın, be careful of the traffic. Be careful of the traffic. Trafiğe dikkat et. Çok yoğun bir trafik var. Dolayısıyla hata yapabilirsin. Demek ki bir de ünlem işareti olduğu için bir ikaz ediyor. Be careful of the traffic. Be careful of the traffic. Trafiğe dikkat et. Bir başka sıfatımız da certain. Emin demek. Be certain, emin olmak. Bu da yine of takısını ya da about takısını alır. İkisi de aynı anlamdadır. Are you certain of it? Ondan emin misin? Are you certain of it? Ondan emin misin? Ya da are you certain about this? Are you certain about this? Yani bu konuda emin misin? Yani bundan emin misin anlamı çıkarır. Certain yerine kullanabileceğimiz bir başka yapı da sure'dur. Bu daha çok kullanılıyor. I am sure, eminim diyoruz. Bu da yine aynı şekilde certain'la eş anlamlıdır. Of ve about preposition'lar ile kullanılır.
We are sure of the result. We are sure of the result. Sonuçtan eminiz. Yani burada certain of'u da kullanabilirsiniz. We are sure of the result ya da we are sure about the result. Demek ki of ve about prepositionları hem certain hem de sure sıfatlarıyla beraber kullanılıyor. Son bir sıfatımız daha var. Bu da concerned. Bu değişik bir sıfat. Preposition'da kullanmalarına göre bir anlamı değişiyor. Bakınız ilk örnekte I am really concerned about the future. Concerned about. Bunu about takısıyla kullandığınız zaman endişeli olmak anlamına gelir. I am really concerned about the future. Gelecek konusunda gerçekten endişeliyim anlamı çıkıyor. Concerned about. Ama concerned sıfatını with takısıyla, with preposition ile kullandığımız zaman ilgili olmak, ilgilenmek anlamına geliyor. I am concerned with some other things. Yani şu anda başka şeylerle ilgileniyorum. I am not concerned with your matters. I am not concerned with your matters. Matter konu. Senin konunla ilgilenmiyorum. Şu anda başka kişilerle ilgileniyorum. Senin konunla ilgili değilim. İlgilenmiyorum şu anda onunla. Dolayısıyla bu concerned sıfatının almış olduğu about ya da with prepositionlarına göre anlam farklılıkları var. Concerned about, endişe ile olmak, be concerned about, be concerned with, bir şeyle ilgilenmek. Bu videomda sadece örnekler verdim. Sıfatların genellikle bir preposition aldığı, o prepositionların çeşitli kullanımlarına göre anlam farklılıkları olduğundan söz ettim. Çok fazla sayıda vardır sıfatlar ve çok fazla sayıda preposition'la beraber kullanımları vardır. Bu bakımdan sıfatları öğrenirken sadece sure, concerned ya da yukarıdaki gibi certain, careful şeklinde değil, onların yanına almış oldukları preposition'ları ve onlarla birlikte taşımış olduğu anlamları da öğrenmekte yarar olacaktır. O bakımdan herhangi okumuş olduğumuz bir cümlede, bir kitapta karşılaşıyoruz cümlelerde. O cümlelerde o sıfatların o preposition ile niye o şekilde kullandıklarını da bir analiz etmek lazım, araştırmak lazım, sözlük çalışması yapmak lazım. Aksi takdirde duygu ve düşüncelerimizi anlatırken, yazarken hatalar yapabiliriz. İşte İngilizcenin bu yapıları son derece önemli. Bunlar tabi gramer aslında. Ama biliyorsunuz işte bu gramer olmadan da İngilizceyi tam olarak öğrenmemiz mümkün değil. Duygu ve düşüncelerimizi bu yapıları bilmeden anlatmamız mümkün değil. Bundan sonraki videolarımda da yine cümlelerimiz içerisinde bunlara sıklıkla yer verip daha detaylı hallerinde görmeye çalışacağız.